Eğitim Pınarı'ndan herkese merhaba. Ben fizyoterapist Benginur Kalaycıgil. Bugün sizlere hipoterapi ile ilgili kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Hipoterapi, atın hareket ve enerjisi kullanılarak uygulanan bir terapi yöntemidir. Atın hareketleriyle hastaların denge ve koordinasyonları geliştirilmeye çalışılır. Postürün düzeltilmesinde de etkilidir. Aynı zamanda dikkatin geliştirilmesi, bilişsel işlevlerin iyileştirilmesinde de hipoterapiden yararlanırız. Hipoterapide kaslara ve eklemlere duysal uyarımlar sağlanır. İç kulaktaki duyu reseptörlerinin uyarılmasıyla denge ve hareket duyusu etkilenir. Atın ısısı veya bir çocuğun atı okşaması yoluyla da dokunsal uyarımlar sağlanır. Aynı zamanda atla etkileşim halinde olmak problem çözme yeteneğinin de gelişmesine yardımcı olur. Peki hipoterapiyi kimlerde uyguluyoruz? Serebral palsili çocuklar, otizm, Down sendromu, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gibi durumlara sahip bireylerde hipoterapiyi uyguluyoruz. Sizler de hipoterapi ile ilgili detaylı bilgi almak için kurumumuza uğrayabilirsiniz.